Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte değişik bir ekran karşılıyor sizi. Çünkü bugün sizlerle Toca Life World değil de şey oynayacağız, Roblox oynayacağız. Ve artık ben de başlayayım. Niye Toca Boca oynamıyorum? Onun sebeplerini hepsini de söyleyeyim. Toca Life World'u niye oynamıyorum derseniz de tüm kuzenlerim artık yüklediği için ben de bıktım Toca Boca'dan. Ondan oynamıyorum. Şimdi arkadaşlar artık giyeyim buna. Bence değil mi? Evet, giyeyim. Evet, internet biraz ağır çekiyor gibi ama hayır. Tabii ki de ağır çekmeyecek. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlıyım ben. <laughs> Çünkü Roblox oynuyoruz. Aslında ben Roblox'a şimdi başlamadım. Başlamıştım da. İşte şimdi yine de şey yaptım işte. Üf, her neyse. Oynayacağız şimdi. Şimdi açılmasını bekliyorum. Açılmasını bekliyorum. Artık açılınca başlayacağız. Tamam. Birazcık açılmaya başladı bence. Galiba akşam olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten şey oldu. Karakterim önüne çıktı. Ama ben bu karakter değilim. Birazdan zaten karakterimin gerçek hali çıkacak olacaktır. Evet. Karakterimi şöyle göstereyim size de. Şöyle birisiyim. Evet. Bence çok güzel birisi. Ben şöyle oynuyorum genelde oyunu. Ama sizin için şöyle oynayacağız. Evet, ilk olarak arkadaşlar bir ev yapmaya gideceğiz. Çünkü evimiz yok. Oyuna yeni başladığımız için. Evet, şimdi ev yapmaya şey yapalım. Burası boşmuş arkadaşlar. Şimdi evimizi buraya yapacağız bence. Evet, yaptık ve ev seçimindeyiz. Şu an hayır, bence o güzel değil. Evet, bu. Evet arkadaşlar, bir tane beyinsiz çocuk geldi. Şimdi bu benim evime hemen girer diye basıyorum. Git lan şerefsiz. Küfür attığım için özür dilerim arkadaşlar. Şöyle hemen kapımı kilitlemeliyim. Hayır, girdiler girdiler. Evime girdiler. Kapıyı kilitle. Aha girdi. Manyak. Silah yok la. Ben bunu öldürürüm. Oo, bana çiçek verdi. Gerçekten mi? O arkasında çiçek saklıyor. Ama tabii ki de alayım. Evet, aldım bu arada çiçeğimi. Teşekkürler. Ama zıplıyor. Tamam. Bence bu birazcık salak çıktı. Biz buna şimdi bir silah vurmalıyız. Silah arayalım. Çünkü bu beyinsiz bizim şeyimizde olamaz. Yani evet, hoşlandım biraz şey yaptı ya. Ha, tamam, dışarı çıkıyor galiba. Hadi çık. Çık. Lan bekle, ben de seni öldürmeyecek miyim? Efendim. Olmuyor. Evet, şimdi arkadaşlar şey arıyorum. Hah, silah buldum. Şimdi kimdir lan bana şey ver. Evet, gel la buraya. Nerede la?
Nereye gitti? Heh, yine bir gül getiriyor. Sen artık beni işi yapamazsın. Nerede lan bu? Heh. Lan hepsi geldi. Evime geldiler. Kapımı kilitleyeceğim. Hepsi evime geldiler. Şimdi hepsini burada pataklayacağım ve evimden çıkacaklar. Manyaklar. Siz de gidin manyaklar. Manyaklar manyaklar. Lan dolabıma girme. Lan seni anneanne babam lan bana silah vuruyor. Daha yeni gül verdi. Şimdi de silah mı oldu? Bence bu bana vurmuyor. Ben sana vururum ama. İşte böyle arkadaşlar, arkadan bıçaklar. Ben de bıçaklarım. İşte ben böyle biriyim. Beni seven seven, sevmeyen seven. Şu arkadaşlar şu an çok kötüyüm. Kalk lan buradan. Neredeler? Evim hepsi şey oldu. Oo, burada ölmüş biri. Ölmüş mü bakalım arkadaşlar? Evet. Çık lan şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi kapıyı açacağım. Açtık mı? Açamadı. Evimden çıkmalılar. Oo, biri dışarı çıktı. Çünkü kapı açık. Hah. Tamam. Kapıyı kilitle. Tamam. Kapıyı kilitlerim, bence içeride başka kimse kalmadı. Arkadaşlar bu arada böyle oynayamıyorum. Böyle oynayacağım. Şimdi bir kontrol edeyim evimi. Güzel mi değil mi bir de. Bu arada kameralardan bakayım ben en iyisi. Aa, bak dışarıda bir sürü kişi var. Ama gelemezsiniz içeri. <gasps> Biri içeri. Yok, o ben miyim? O ben miyim? Ben miyim? Ben miyim? Biz buraya mı geldik? Ben miyim? Ha. <gasps> Silah sıktı lan, ben değilim. Ben niye silah sıkayım kendime? Ben arkadaş... Hayır! Tamam, ben buraya geleyim en iyisi. Şimdi ben onu... Aha. Nerede lan? Yok, burada saklandı mı lan bu? Saklandı bence. Daha yeni burada gördüm. Ya yepi ya yepi ya yepi. Her neyse arkadaşlar, tekrardan bakıyoruz. Bunlar ya. Bu yine gül saklıyor arkasına. Şimdi ben bunu öldürsem hak mı değil mi ya? Kontrol kontrol. Evim güzel ha bu arada. Evimi sevdim. Oo, burası çok güzel. Manyak para var kendi. Ben o parayı handır handır yaparım ha. Şimdi arkadaşlar artık bence akşam olduğuna göre birazcık kestirme vakti gelmiştir. Değil mi? Kestirelim birazcık. Şimdi bir oda bulacağım. Zaten bulmuştum da. Bu oda değil tabii ki de.
Kendi odam bir tur yapalım. Oda turu. Ay. Evet arkadaşlar, oda turuma hoş geldiniz. Burada kasam var. Kimse girmesin bu arada. Size gösteriyorum ama. Burada böyle elbiseler var. Burada çalışma şeyim var. Masam var. Burada koltuğum var. En sevdiğim şey koltuk. Burada ise böyle bir şey var. Burada yatağım ve bir şey, lamba, tablo falan değişik şeyler var. Burada ise hemen girince banyom, duş alanım var. Şöyle hemen yanında bir duş daha var. Bir şey var. Sonra burada kese şeyimiz şey, ev her neyse bilmiyorum artık. Burada lavabom var, klozet. Burada da el yıkama yeri var. Ay içine girdim lan. Au, au. Bir kendime bakalım. Oo ama güzel durmuşum ha. Süperim lan Bremen. Ay. Efendim. Zaten kolay. Evet arkadaşlar, kaç saniye sürdü falan, 7 dakikadır oynuyoruz. Bu arada şimdi ben acıktım, bir şeyler falan yemeye gidelim diye düşünüyorum. Ondan direkt dışarı falan çıkacağım. Ama nasıl çıkacağım? Şimdi böyle yapacağım. Burası hemen buraya geldim mi? Tamam gel. Oo, yağmur yağdı. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Ben yağmur yağacağını bilmiyordum. Şemsiye bulmalıyım. Şemsiye arıyorum arkadaşlar bu arada. Şemsiyem var mı ki? Arkadaşlar çok kötü gidiyor. Ondan biraz hızlı olmak istiyorum. Benim evimin önünde herkes oturuyor. Aa, bekle, belki bir şeyler verirler. Vermeyecek misin? Koşun. Bir şey vermeyecek mi? Vay, bu ölmüş. Allah Allah müstakilliğine vermiş. Bir şeyler yok ya. Ay, donacağım donacağım. La bu yeniden canlandı. Burada hepsi yemek var. Maalesef yemekler şu an sizi yiyemeyeceğim. Çünkü yağmur yağıyor. Arkadaşlar araba çıkarayım en iyisi. Evet. Arabama bindiler. Yok, binmediler. Bir bakayım, biri bindi. Evet, biri bindi. Baş. Gel. Tamam, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Süper halde gidiyorum. Ay lan, kendime kaza yapacağım. Aha biri çıktı. Şimdi arkadaşlar.
Yağmur da gitmedi ya. Olmuyor. Arkadaşlar şu an gidiyorum. Ama çok kötü gidiyorum. Bu arada <clears throat> hayır, kaza yapacağım. Tamam haydi. Aa, burada bir şey buldum. Burası neresi lan? Şöyle çıkayım arkadaşlar. Yaklaştırayım. Burada bir şey gördüm. Burası her neresi ise gidiyorum. Aa, buradan girilir mi? Yok. Burası neresi lan? Buradan girilmiyor. Şöyle. Oo, burası bence büyük bir alışveriş salonu. Galiba. Şöyle arkadaşlar pizza mizza ama yok ya. Arkasında pizza sanki. Tamam şimdi gireceğim de kapıyı bulamıyorum. Lan kapı neredesin lan? Her neyse biz burada buluruz şimdi. Evet. Açıkmış bu arada. Giriyorum. Oo, mis mis. Ben buradan pizza da alırım değil mi? Pizzacı olmak istemiyorum lan. İş aramak istemiyorum. Bir pizza alsam mı? Arkadaşlar bir pizza aldım. Şimdi üst kata çıkacağım. Şöyle film yerleri falan var. Aa. Aa. Röportaj. Ay bu ne lan? Ben kendim izlemek istiyorum. Al sana. Şimdi arkadaşlar. Şimdi biz bir şeylik yapacağız. Evet. Ne fenomen olmak istiyorsunuz hanımefendi? Freya Hanım. Ay Freya Hanım diyorum. <gasps> Çocuk Hanım. Ben YouTuber olmak istiyorum bu arada. Ama olamayacağız galiba. Arkadaşlar abone olun, abone olun, abone olun. Ve YouTuber olalım ben de. Yani herkes gibi ben de olayım artık. Şimdi arkadaşlar spor salonu buldum. Galiba burası spor salonu, evet. Ben biraz spor yapalım, spor. Böyle mi ya? Galiba yok, yapamıyorum. Yapamıyoruz arkadaşlar. Ondan şöyle burası neresi? Evet arkadaşlar. Ha, dansçı. Ben dansçı olmak istiyorum. Evet arkadaşlar bir iş aldım kendime. Dansçı olacağım bu arada. Şöyle. Ama dans edemiyorum. Şöyle kendimi de göstereyim size.
Time, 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 time. Olmuyor arkadaşlar. Ben dansçı başaramıyorum. Bırakıyorum şuradaki. İş bulamıyorum da kendime. Hamburgerci olur mu ki? Benden hamburgerci olur mu? Deneyelim. Denemekle zarar görmeyiz. Bence olur ya. Ama yok. Denemek bile istemiyorum. Şöyle dışarı çıkalım arkadaşlar. Daha fazla şey aramaya çalışıyorum. Başka bir şeyler var mı? Bence sanırım şuradan atlama zamanı geldi. Zaten ölmeyeceğim de biliyorum. Hoppa. Tamamdır. Hop. Evet arkadaşlar, bence yağmur bitmişse çıkalım artık. Evet arkadaşlar, yağmur. Ya ben yağmur gelince yağmur başlıyor. Yağmur yağıyor, şemsiye arıyorum, şemsiye yok. Oo, ne güzel şemsiye var. Ha, buraya gireceğim arkadaşlar. Harita, market falan. Ha arkadaşlar, market alışverişine geldik. Şimdi market alışverişini yapalım. Şöyle şeyimi aldım. Bu şokta Allah'ın şoğunda dondurma mı olur Allah için? Bu ne? Yok benim. Bir Doritos alacağım. Ha, tamam başına. Doritos aldım arkadaşlar. Bir de pizza. Bir dakika, o Doritos mu? Bence o pizza. Bilmiyorum arkadaşlar, bence Doritos almadım ben. Yok ben. Doritos alalım. Ha tamam, Doritos almışız. Doritos. Ha almışız Doritos. Tamammış. Şimdi yeşil elma alacağım çünkü ben yeşil elmaya hayranım. Tamam, muz da alacağım. Tamam şimdi burası, bu ne? Bu bence gofret mi? Bu çikolata mı? Hangisi alacağım? Aldım arkadaşlar. Şuradan aa ne güzel. Bunu da alalım. İçecek de aldım arkadaşlar. Ve buradan da kola alıp eşyamızı bitiriyoruz. Tamam. Kola aldım herhalde. Su alayım. Yok yok yok. Şuradaki eşyalardan alacağım. Bu ne? Milk, süt. Süt alıyorum. Evet, süt aldım. Ben bir yetişkinim. Ay. Ödeme kasasını buldum arkadaşlar. Şimdi geldim buraya. Ödeme kasasını buldum. Ama ben ödemeyeceğim çünkü. Çünkü ay bu ne? Bak burada bir şey buldum. Bu kim? İkisi alacağım. Zaten para ödemediğimize göre zenginiz zaten. Ha, zengin değiliz. Şöyle çıkalım biz.
Şimdi arkadaşlar evimi bulacağım. Zaten evim nerede? Bu değil. Şimdi evimi burada bulurum. Benim evim nerede? Evimi nasıl bulabilirim ki? Şöyle mi? Acaba. Bunlar benim evimde. Kendi evimi nasıl bulabilirim arkadaşlar? Eğer biliyorsanız bana söylemeyi unutmayın. Şuraya geldim. Buradan daha yakınım diye düşünüyorum. Kaç dakika oldu? Ve 15 dakika bir dakika. Bu ne lan? Otel burası. Otele gitmeyeceğiz. Parka gideyim. Aa, bu alan şovunda park mı olur ya? Bir de bu eşyalarla parka mı gideceğim? Heh, oldu. Arkadaşlar eşyaları bıraktım bir yere galiba ya da attım. Bilmiyorum, bir şeyler yaptım. Ay, <laughs> biraz parka gidelim. <gasps> Bu ne? Aa! Ana şu anda havuza giren bir deli var ya burada. Tabii ki de buradan gidiyoruz. Arkadaşlar burada kafe. Aa, elbise almaya gidelim. Değil mi? Elbise. Ama Gills kızların yerine gidelim. Burası kızların yeri. Şimdi arkadaşlar bekle. Kendime bakayım. Şimdi bir şeyler seçeceğiz ve kıyafetlerim bir yandan değişecek. İlk başta şuna dokunayım. Bir bakalım ne değişecek. Bu ne? Hayır, bu güzel. Bu güzel oldu mu? Aa, şu an hayır, pis oldu sanki. Bir dakika, yine basıyorum. Zaten hemen başlıyorsun, çıkıyor. Bu güzel mi? Bence kontumu değiştireyim mi? Biraz yaklaşalım. Bu ne lan? Sarı hiç yakışmadı. Bak bu güzel oldu. Evet arkadaşlar, böyle son halimi görüyorsunuz. Zaten şuradan da bir şeyler, bir dakika. Şöyle yapacağım. Bu arada böyleyim ben. Kendimi gördünüz. Dokun. Bir bakalım değiştim mi? Oo, değiştim galiba. Yok. Ha, değiştim. Hayır. Bu ne? Kız. İlk çamaşırıylayım ha. Arkadaşlar. Bu ne lan? Aa! Bu ne, halime bak. Pizza alıyorum hala bu halimle. Arkadaşlar gidip tabii ki de bir kont giyme vaktim geldi. Bu ne ya? İğrenç.
Ha, hadi ya. Arkadaşlar ben direkt buradan gidiyorum. Ve zaten video vaktimiz de bitti. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum ve diğer videomuzda yine Roblox videosu olacaktır. Sizi çok ama çok ama çok seviyorum. Bye bye. Daha kapatmadım bu arada, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, hadi tekrardan görüşürüz bence. Bye bye.